Bir de geçen gün Mert neye bakıyordu ya? Bir Twitch fight mı, Twitch dövüş mü ne bir şey vardı orada. Neydi o ya? Bilenler var mı? Bu arada ben bir ara pandemide şundan ne çok yiyordum ya. Fighters of Twitch mi? Oğlum. İki. Bu mu? İki ay önce diyor oğlum, bunu değil ya. Hangisiydi bu Kordi? Bunu biz izlemedik mi zamanında? Üç. <clears throat> Aha. Üç hafta önce. Bak bu arkadaşın da çevirmeleri, çizimleri çok güzel. Grebe falan bak ya. E yok yok. Aynısı değil ama bak bunları bunları fotoğraftan yapıyor yani. Halihazırdaki fotoğraflardan dijitale çeviriyor. Gökten kafe. Cordyceps çiğ köfte yiyerek canını doldurur. Kemal teten yiyor.
Beni düzecek var mı?
Kendine müzisyen Cordyceps'e karşı. Hazır. Başla.
Pelin, Anna Deniz, Mia mı? Oha! Combo yaptı. <laughs> Kamera dur. Tak tak tak. Bence bu arada net kendine müzisyen alacak.
Vallahi sopayla döve döve dümdüz ederim. İn aşağıya.
Ya Yaşar geldi aradan ya. Oh. Aha çiğ köfte. Bak canını doldurdu. Kemal G G.
Knockout. Kazanan Cordyceps.
Elraen çok hızlı nah çeker. Ya bu mu ya? Ultim bu mu benim ya? Lan! Lan! Nah çekmeyeli bir buçuk sene oldu. Ha, Kordi'nin bu arada ağzına sıçarım.
Elraen Cordyceps'e karşı. Hazır.
<laughs> Arkaya bak.
Başla.
Miko, Burçay. <laughs> Öldü amına koyayım. <laughs>
Ben
Ulan Kordi.
çok kötü eğlendim ya.
Knockout. Kazanan Elraen.
Rane asla bir ve bir atmaz. Allah Allah. Kimle, benle mi kapışıyor? Lan.
Elraen
Mert'in var, içinden geçerim. Gerçek hayatta içinden geçerim.
Rane'ye karşı.
<laughs> Ya ciddi alıyormuş değil mi böyle?
Hazır.
İçinden geçerim onun ben.
Başla.
Oha. Beni pis dövecek galiba. Cool'luğa bakar mısın ya? Ayakkabılar. Eli de cebinde. Oo. Ha oğlum biraz karşılık ver ya.
Şap şap. Ah yapma olur yapma olur. Evet bebeğim. Evet bebeğim.
Amına adamın am yavşak. <laughs>
Beni koru, beni koru, beni koru.
Lan ah. Şerefsizsiniz oğlum işte. Adamlar anlamış, şerefsizliğinizi koymuş buraya. Onur girdi, Kordi girdi, Rane girdi, Yaşar da girsin bir daha amına koyayım.
Knockout. Kazanan Rane.
Ya bu Rane nasıl bir adam?
Annost flash bombasına bağışıklığı vardır. Şimdi bu ikisi beni devirdiyse Annost'un ağzını burnunu kırmaları lazım yani şey olarak, mantıksal olarak.
Unlost Rane'ye karşı.
Ama belli de olmaz.
Hazır.
Aa arkaya bak, diren miren var. Oo bütün ekip orada oturuyor.
Başla.
Helal lan.
Naz, Draw, yeah. Ne dedim oyundan önce abi size be?
Oy.
Abi amına kodumun oyununu yanlış mı oynuyorum?
<laughs> Greb iddialı yemek yarışmasını sever. Bu arada Greb <laughs> hatırlıyorsunuz bilek güreşini. <laughs> Greb böyle çok üstüne gidersen o sakinliğin altından, altından, altından bir anda bir katil çıkacak gibi. Yani gizlediği bir tehlikeli bir bebek ruhu var içinde. Yani tatlı matlı falan ama böyle aşırı triggerlarsan diye böyle bir ulti açıp farkında olmadan böyle ağzıyla böyle yırtıp böyle öldürecek bir tip var ve öldürmeye de devam eder. Fıçık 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 fıçık.
Lost Greve karşı.
Kesin öyle bir tip ha. Çok bulaşmıyoruz o yüzden. Baksana ya. Aha. Evet, sınıfın sessiz çocuğu. Orospu çocuğu niye teşhircilik yapıyorsun? Fark ettiniz mi? Hep aynı grubun adamları geliyor. Koysana elrende Saruhan gelsin. Lan amına kodum.
Tamam, son gülen iyi güler diye bir laf var biliyor musun?
<laughs> Öldür lan Annos. Oy oy.
Yarrağımıyım.
Ee, sen Evil'ı sokarsan.
En şanslısı benim amına koyayım.
Bu bizim takım mıydı? Ha, biz kazanmışız. Sarı sinek aga doğru. Gelse herif. Lan oğlum öldüremem lan seni. Güzel çizmiş, güzel aksiyon yapmış. Herkes öldürür sevdiğini. Unlost affetmez. Berk Riptepe'ye de yaparsan diğer eminim çok güzel olmuş. Mis alın buyurun. İkiyi izlemiştik diye hatırlıyorum.